Merhaba dostlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte ağır silah modu iki sıfır oynayacağız. Oyuna geçmeden önce sizlerle biraz açıklama yapacağım. Açıklamada şöyle bir şey var. Tesadüf e, uçakta ağır silah modu geldi. Update'ini, güncellemesini yaptım. Haritayı indirdim. Uçağa bindim. Uçağa bindikten sonra arkadaşlar uçakta e, Turgay kardeşimizi gördüm. Tugay Gök. Ee, onunla aynı maçtaydık. Aynı ekip takım olarak oynadık. Güzel bir oyun oldu. Kayıt almadan önce, YouTube'a yüklemeden önce bir test aşaması, bir gözlemleme diyelim hatta. Bir gözlemleme yapmak için oyuna girdim. Tesadüf Turgay'la da karşılaştık. Ee, sağ olsun güzel bir içerik çıktı. Beraber bir oyun yaptık. Ee, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yeni araçlar, yeni silahlar gelmiş arkadaşlar. Gerçekten e, güzel mi olmuş? Güzel olmuş ama bazı yine ufak tefek problemleri var. Onları da video içerisinde sizlerle paylaşacağım. Eleştirilerim olacak yani. Oyunumuza geçiş yapalım arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde skull'a atladık arkadaşlar. Hemen hemen silah bulmam lazım. Silah, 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 silah. Hadi bana bir silah. M on altı A dört süper, tamam. Bu yeter bana. Nerede adam? Gördüm. Gel. Gel gel. Düş. Ha. Son bir, son bir. Son bir. Son bir. Sen, sen de git lobiye. Yukarıda hala birileri var. Bak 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 bak. Kıpır kıpır. Bu kıpraşmanın bedelini ağır ödeyeceksiniz. Tabii sizlere yetişebilirsem. Diğer takım arkadaşlarım vurmazsa bu killleri de almayı planlıyorum arkadaşlar. Hemen yukarıya çıkıyorum. E neredeler? Öldürdüler mi hepsini? Bana kalmadı mı? Ha, ses geliyor. Dur pardon. Hala birileri var. Hala birileri var. Bu patlayan silahları çok sevmiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu e, A R silahlarla alıştığım için herhalde büyük ihtimal onlarla oynamayı çok seviyorum. Bu modda kesinlikle hani patlayan silahları çok almayacağım büyük ihtimal elime. Çünkü sevmiyorum. Ha, biri var. İçeride. Aman Tugay dikkat et. Kendini patlatacaksın. Oradaki demire tele değiyor büyük ihtimal mermisi. Oo, R P G bulmuş. Ben bir yukarıdan dolaşacağım.
I need a weapon.
Pencereden tekrardan bir bakayım onlara. Görebilirsem büyük ihtimal düşürürüm ama benden önce de görebilirler tabi. Burada olabilir misin?
Orada da adam var zannedersem. Toki tarafında da birileri var. Oh, ha, Tugay'a dedik, kendimiz patlatıyorduk. Aman Allah'ım, az daha patlıyordum ya. Neyse dedim işte arkadaşlar, kullanamıyorum hani. Çok az kullandığım için ağır silah modunda bu patlayan silahları gerçekten kullanamıyorum. Ee, hemen Tugaygil'in yanına gitmem gerekiyor. Biri var. Ha, bot. Tamam. Binelim. Beni bırakmasınlar. Demiştim Toki'de birilerinin olduğunu. Evet. Umarım güdümlüleri yoktur. Şu anda burada var ya, iki arabayı da patlatabilirler. Arada tost oluruz. Tost tost. Bin kardeşim, sen de gel hadi. O sağdan bir atış var. Aa, niye ateş edemiyorum? Hala ateş etmiyor. Bozuldu mu bu silah? Mermisi mi bitmiş? Aa, mermisi bitmiş. Dur dur dur. Hala at. Aa, bırak silahı, geç. İn aşağı. Hayır hayır hayır. Silahım da teklide kalmış ya. İyi kurtardılar vallahi beni. O ne? Güzel taktik. Hepimizi yakacaktı. Oo, yakamadın ki. Öyle düşürürler işte seni oraya. Yaptığın işi tam yapacaksın kardeşim. <laughs> Tugay yum- yumrukluyor. <laughs> Bu arada benim bir an önce mermi almam lazım. Ses var arka tarafta. Mermisiz çıkamam oraya. on dört mermiyle. Dur orada inceden kıpraşma ve son. Bu arada bana buradan bir tane kill düştü arkadaşlar. Mermim de azaldı. Mermi de bulamadım. Bir an önce buradan gidelim. Loot'umuzu yapalım. Hmm, baygınım varmış. Sonradan bir kill daha geldi arkadaşlar. İki kill aldım buradan. Oo, araba yanıyor. Arabanın ön tarafından alev fırlatıyor ve mesafesi gerçekten çok uzun. Baksanıza. Mesafesi çok uzun. Beni al. Ee, beni al. Aa, beni al. Beni al. Ama beni almadınız ya.
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Beni almadılar ya. Oldu mu şimdi ya? Takım ruhu nerede? Takım ruhu nerede? Takım ruhu. Nasıl bir ekibiz biz? Dur şunu da vurayım bari de. Sonra bir araç bulmaya gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Bot kardeş, ölmen lazım artık. Hadi. Heh, tamam. O ne? Helikopter. Görme beni. Görme, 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 görme. Sessiz, sessiz.
Süpersiniz, fark etmediler. Hemen buradan uzamamız lazım. Uza uza uza. Kalleş takım. Nedense geri geliyor şu anda. Ses var. Ses. Bir saniye.
Enemies ahead.
Ha, bu da e-sporcuymuş. Tamam.
Enemies ahead.
Temizledik bunu da. Ses geliyor. Hemen oraya da bakalım. Bu da e-sporcuymuş ya. E-sporcuya bak. Kilimi çalıyormuş. Ben onu orada unuttum biliyor musunuz? Neyse, uzaklaşmamıştım Allah'tan. Fark ettik de kilimizi aldık. Kilisede biri mi var? Evet. Evet.
Marked a location.
Buradan oraya ateş ederken birini düşürürsem efsane olur ama. Güzel olur değil mi? Nerede bizde o şans? Düşmezler abi, düşmezler. Gidiyordur mermi büyük ihtimal yanlarına falan ama düşeceklerini zannetmiyorum. Sol tarafa açılacağım ben biraz. Or- oradan da ses geliyor. Dur dur dur. Başka birisi var orada. Gördüm. Bekle bekle bekle. Sen nereye sıkıyorsun?
Enemies ahead.
Hadi yallah lobi koçum. Bende takım ruhu var. Ben takımımın arkasındayım. Onlar benim arkamda olmasa bile, arabayla ortalık yerde bıraksalar bile ben desteğimi tam yapıyorum kardeşim. Sen bir lobiye git. Eğer o balkondaysan var ya, öldün oğlum sen. Bak inceden bir taktik geliyor. Olmadı. Niye olmuyor? Heh, tamam. Tamam, süper. Çok ince. Da orada değil. Orada değil. Bir daha atayım. Kapıdan girerse. Yok, girmedi. Devam. Devam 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 devam. İçeride büyük ihtimal odada derken öldürdüler zaten. Hemen lootuna bakalım. Mermim gene az.
Lan abine başlayacağım, mikrofonun yok, alttan yazacağım bıng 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 ya. Tırlık tırlık tırlık.
Selamun aleyküm ağalar paşalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Turkay kardeşim ne yapıyorsun?
Eyvallah abi, sen ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi işte takılıyorum oyunda ya. Yayında falan mısın yoksa video ya da eğlencesine mi girdin?
Yok ya. Ya bir baktım yeni gelmiş, bir oynayayım dedim, siz denk geldiniz. Videosunu çekeriz az sonra.
İyi, güzel. Güzel bir video çıkar ama buradan. Aynen.
Marked a location.
Bu ne? Burada bir şey var. Dönüyor.
Bu ne kanka?
Bilmiyorum ki.
Efendim?
Bilmiyorum. Destan yok mu oyunda?
Ha, yok destan yok. Araba geliyor diyor galiba. Ha bak hoş.
Aa, aynen yeşil yeşil yazıyor.
Güzelmiş ama bak bu sistem.
Hatta kaç metre olduğu falan yazıyor bak. Aracın, aa, enteresan, güzel olmuş. Biri bize sıkıyor.
Aynen biri bize sıkıyor.
Gördüm. Dur. Bir baygın. Bir tane daha var ama. Çukurda, çukurda, çukurda. Geliyorum, gördüm, gördüm. Hop. Yat aşağıya. Aa, güzel vurdu, güzel, güzel. Senin arkadaşların arkadaşların nerede bu arada? Var mı burada birileri daha olabilir? Dikkat edin. Var mı? Yok, cambaz.
Bir tane daha var galiba.
Aynen bayıldı. Dikkat edin yine de. Aman aman, ateşte şaka olmaz. <laughs> Yakacağım beni şimdi. Kavurmaya çevireceksin. Dur.
Geldim Tugay, bir dakika.
Güzel olmuş aslında bu efekt ama şey var arkadaşlar. E, ses yine her güncellemede olduğu gibi. Yeni bir şey veya sesli müzikli bir şey geldiğinde ses yüksek arkadaşlar, yani etrafınızdan geçen araçların sesini duyamıyorsunuz. Veya herhangi bir ses, farklı bir ses duyamıyorsunuz.
Bu arabanın benzini yok bu arada.
Ha bitti.
Ne bitti? Mazot mu bitti? Hayda. Şimdi ne yapacağız? Alevi mi bitirdi acaba?
Yok yok.
Olabilir.
Benzini yoktu zaten. Yok yok, benzini yok arabanın. Aynen. Bende hava saldırı sinyali diye bir şey var lan Tugay, bunu nasıl kullanacağım?
Ha şey kanko ver bana, ben sana söyleyeyim.
Aa dur, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Biri bana sıkıyor.
Sak sıkmıyor oğlum, sana yumruk vuruyor çocuk ya. <laughs>
Dürbün açtığında yumrukladınız mı?
Lan ödüm koptu.
<laughs>
Tam şey, tam birbirine bakıyordum <laughs> tamam mı? Biri sıkıyor sandım. Tugay al bunu, hava saldırıyı.
Kanka o ne biliyor musun? Ver bana. Ha sıkıyorlar bak buraya.
Bize mi sıkıyorlar? Bize, bize sıkmıyorlar herhalde ya. Değil mi?
Bir de sıkıyorlar ya.
Bize sıkmıyorlar ya.
Önümüzden ya, tam önümüzden atış var da arabayı alayım mı? Farları da herhalde.
Aa, bunu böyle kullanıyormuş.
O neymiş la? Biraz burada olabilirler ha.
Çok kasıyor.
Marked a location.
Alev de aynı şekilde. Tugay yapıştır. Aa içeri giriyor, içeri giriyor. Önünde adam var Tugay, vur şuna, vur şuna.
Kim bindi yanıma?
Sadece ben kaldım.
Kaçıracağım çünkü hayvan hayvanat gibi vuruyorlar.
Kaç kaç, hiç arkana bile bakma yani. Topuk topuk topuk.
Aha patladı galiba.
Güzel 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 öldük ya. Sıkıntı yok. Güzel öldük.
Evet.
Sorma.
<laughs>